Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gutenberg bloklarıyla aslında GreenShift eklentisiyle bir yerde Elementor'u karşılaştırmıştık ve aslında Greenshift'in o kadar da kötü olmadığını sizlerle paylaşmıştık. Ama Greenshift'e henüz yeniyiz. Çok bununla alakalı içerik üretemiyorum çünkü bununla alakalı çok bir bilgim yok. Bugün bu videoda sizlerle beraber Param.com.tr'nin Hero'sunu, ana sayfasındaki bu giriş bölümünü GreenShift Page Builder'ı kullanarak yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bununla alakalı hazırladığımız WordPress sitemize geçiş yaparak işlemlerimize başlayacağız. Ben burada birkaç deneme yaptım. 3 aşağı 5 yukarı <laughs> benzer şekilde bir sayfa görünümü elde ettim. Şimdi sizlerle beraber bunu sıfırdan tekrardan düzenleyeceğim arkadaşlar. Beraber böyle bir sayfa oluşturmaya çalışacağım sizlerle birlikte. Bu daha önceki haftada incelediğimiz aslında bu sitenin ana sayfasındaki Hero bölümünü gösteriyor. Buradan da bakarak neyi nasıl yaptıklarını kendimce anlamaya çalışacağım. Bu sayfayı kapatmıyorum. Yeni bir sayfam var. Bu sayfam bu şekilde oluşturuldu ve sayfamın içerisine doğrudan direkt Hero için oluşturma işlemlerine başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle artı butonuna tıklayarak bir row ekliyorum, bir satır ekliyorum ve bunun paramda olduğu gibi iki sütunlu olmasını istiyorum. Bakın burada bu şekilde bir görünüm var. İki sütunlu bir satır var. Aslında bunu ben video kaydına başlamadan önce section'la yapmaya çalıştım. Ama sanırım row bunun için daha iyi olacak. Tamamdır, bu aşama tamam. Diğer aşamada bakın üst tarafta temadan gelen bir paragraf şeklinde bir bölüm var. Bu sanırsam Gutenberg bloklarının bir bug'ı gibi. Bunu siliyorum ki sadece bu olsun istiyorum. İlk bölümü tamamladım. Diğer bölümde hemen burada arka plandaki gradient color geçişini yapacağım arkadaşlar. Bunu yaparak devam ediyorum. Hemen buraya geliyorum. Row'umu seçtim. Row ayarlarındayım. Aşağı doğru iniyorum ve buradaki background options'a tıklayarak buradan klasik yerine değişim seçeneğini işaretliyorum ve burada bu alana tıkladıktan sonra rengimi ekleyerek işlemlerime devam ediyorum. Sonrasında tekrardan param sayfasına geçiyorum ve gradyanın aslında gittiği diğer rengin kodunu kopyalayarak işlemlerime devam ediyorum ve diğer kodu da şuradaki sağ taraftaki diğer alana yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi parama benzer bir geçişi elde ettik. Şimdi sayfanın aslında yükseklikleriyle alakalı ve genişlikleriyle alakalı işlemleri yapacağım yere geldim. Buradaki bölümü box olarak ayarlıyorum ve bunu 1290 olarak seçiyorum. Neden 1290 seçtin diye soracak olursanız benim sitemdeki genişlik 1290 olduğu için ben bunu bu şekilde seçiyorum arkadaşlar. Güncelliyorum. Bu işlemim tamam. Hemen kaydediyorum ve sonrasında da height bölümüne geliyorum. Yükseklik ayarı yapmam gerekiyor. Bunu pikselle değil de VH ile yapacağım ve buraya 75 veriyorum. Bu bunun %75 yükseklikte olmasını sağlıyor arkadaşlar. Buradan full veya box arasında da seçimler yapabiliyorum. 1290 olarak ayarlıyorum. Bu şekilde düzenlememi yaptım ve burada bir de column position in row şeklinde seçenek var. Burada da Sütunların satır içerisindeki hizalamasıyla alakalı bir işlem yapıyorum. Bunları da merkeze alarak düzenlememi sağlıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir hero elde ettim. Aslında parama benzer gibi hemen hemen bir tasarım oldu. Burada altta bir çizgi var. Bu header'dan geliyor. Bunu da belki header'ı kurcalarsak o hale getirebiliriz. Bugün bu videoda sadece hero bölümünü taklit edeceğim. Benzer şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrardan düzenlediğim tarafa geliyorum. Gördüğünüz gibi tek bir satırım var. Satırımın yükseklik ayarını yaptım. Arka planına bir gradyan ekledim ve bunu yaptıktan sonra içerisine iki sütun ekledim. Şimdi bu sütunları parça parça editleyip özelleştireceğim. Sol sütunda ödeme yap ya da ödeme al şeklinde bir bölüm ve arka tarafta bir görsel var. Bu görseli sisteme indirdim. Sağ tarafta da tek bir görsel var arkadaşlar. Bu görseller çok güzel tasarlanmışlar ve arka plandaki renkle de çok uyumlular. Bu bize siteyi daha şık ve güzel gösteriyor. Şimdi buna benzer şekilde bunu ayarlamaya çalışacağım. Hemen sayfayı düzenle bölümüne geliyorum. Tekrardan bu row'un içerisine bir heading ekleyerek başlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Şuradan hepsine göz at butonuna tıklayalım. WordPress bloklarından ne geliyormuş? Bakın başlık WordPress'ten de geliyor. Başlığımızı WordPress'ten atalım. Ödeme yap ya da ödeme al şeklinde bir başlığım var. Hemen sayfayı düzenle bölümüne gelerek başlığımı buraya ödeme yap ya da ödeme al olarak ekliyorum arkadaşlar. Şu bölümü alta indiriyorum ve burada metnin renginin beyaz olmasını istiyorum. Ödeme yap bölümünün hatta tamamının H1 olması benim hoşuma gider. Çünkü muhtemelen H1'dir. Bu bölümü kalın yaptım. Bu bölümü de kalın yaptım. Sanırsam bu mantık çok da doğru çalışmıyor burada. Neden bilmiyorum ama bu ufak bir bug var. Ya da evet şöyle hani böyle bir kurcalaya kurcalaya ödeme yap ya da ödeme alı böyle birazcık istediğim hale getirdim. Hani aslında bunu bundan silip şöyle çok da şey yapmayalım. Normal Advanced Heading'de de yapabilirim. Blocsy'nin kendi bloğu. Heading Advanced şeklinde bir blok var. Bunu buraya ekliyorum. Ödeme yap ya da ödeme al. Yukarıdan bunu kopyalıyorum. H1 olmasını istiyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ödeme yap ya da ödeme al ayarlamamı yaptım. Hemen buradan yine benzer şekilde text color'dan rengimi editliyorum. Burada text ile alakalı yapabileceğim ekstra ayarlar var. Hizalamayla alakalı, yükseklikle alakalı da burada ayarlar var. Bakın şu ayar hoşuma gidiyor. Bunu kullanmak için aslında buna çevirdim. Line height şeklinde bir ayar var. Buradan onun biraz daha satırlarının arasının birbirine benzer olmasını istediğim için buna geçtim. Şöyle bir kalın yap dersem ne olur? Aynen. Kalına tıkladığım zaman ince yapıyor. Neden bilmiyorum ama bir bug var burada herhalde. Ya da'yı ince yaptım arkadaşlar. Ödeme yap ya da ödeme al şeklinde bu ayarı tamamladım. Hemen buraya tekrardan geri geliyorum. Bakın burada düzenlemeler yaptım. Yükseklikle alakalı düzenleme yaptım. Genişlikle alakalı da burada genişlik ayarları da yapabiliyorum. Bakalım şöyle bunlarla alakalı bir genişlik yaparsam nasıl olur?
Benzer hale getirmeye çalıştım. Aslında o genişlik olarak biraz daha böyle araları açık ama onu burada nereden yapacağımı çok da bilmiyorum. Şu an böyle video hızlı bir şekilde çıksın diye onu çok da kurcalamak istemiyorum. İlk aşamayı tamamladım. Diğer aşamaya geliyorum. Hemen oradaki metni buraya kopyalayıp tekrardan geriye geliyorum arkadaşlar. Buradayım. Bakın şuradaki 3 çizgiden nerede olduğumu kontrol edebiliyorum. Ve bu kontrolüm sonrasında artı butonuna tıklayarak buraya tekrardan bir text ekleyebiliyorum. Text Advanced şeklinde bunu da Greenshift'in bloklarından ekledim. Hemen Ctrl V ile açıklamamı buraya yapıştırdım ve text color bölümüne gelerekten bu color'ı beyaz olarak değiştirdim arkadaşlar. Burada sanırım param biraz daha kalın yapmış. Ben de bunu bir tık daha kalın hale getirebilirim. Burada font weight alanında şuradan böyle bir 8, 7, 6, 5 ve parça parça inere inere 5'lik bir genişlik yapabilirim. Sanırsam 6 daha iyi olur. Burada da ufak tefek param kart, param post bölümleri kalın olarak hazırlanmış. Bunları da ekstra param kart ve param posu kalın yapabilirim sanırsam. İnşallah yapabilmişimdir diye düşünüyorum. <laughs> Yapmış olması lazım. Güncelliyorum tekrardan. Sayfamı bir görüntülüyorum. Gördüğünüz gibi ödeme yap ya da ödeme al. Gördüğünüz gibi yani ufak tefek benzerlikler var yani. Hani fontun birazcık farklı ama benzer hale getirmeye başladım. Şu ikisinin arasında da bir tık boşluk görüyorum. Oraya da birazcık boşluk ekleyebilirim. Bakın buradaki text'i seçtikten sonra burada muhtemelen spacing şeklinde bir alan karşıma çıkacak. Aynen buradan top'a birazcık padding ekleyebilirim veya margin de verebilirim. Yukarıdan aşağıda olsun diye. Bir 30 belki 20 margin işimi görür. Biraz daha aşağıda olmasını sağlar. Güzel hale getirdim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi alttaki şu ikili alanı yapmam gerekecek. Bunları yapacağım. Buraya tekrardan geçiyorum. Sayfa düzenleme ayarındayım. Hemen burada row'uma bakıyorum. İki tane column'um var. Bu column'un içine gidiyorum ve buraya artı butonuna tıklayarak bir container ekliyorum arkadaşlar. Container'ın içerisine de bir container daha ekleyeceğim ve burada işlemlerimi yapmaya başlayacağım. Ne yaptığımı anlamamış olabilirsiniz. Şuradan artıya basayım. Container'ın içine container ekleyemedim. Tamamdır. Şimdi eklendi. İki container'la yan yana şu alanları tasarlayacağım arkadaşlar. Bir tanesini yaptıktan sonra diğerini kopyası olarak öbürünü bırakacağım içeride. Hemen tekrardan sayfa düzenle diyelim. Hemen buraya bir heading, advanced heading atalım. Advanced heading'imize H2 değil de bu sefer H4 olsun. Çok da büyük olması gerekmiyor. Param kartı olarak değiştirdim. Hemen buradaki text color'ına geldim. Sağ tarafa bunu beyaz hale getirdim. Bu güzel. Tamamdır. Bir artı butonuna tıklıyorum. Hemen buraya bir de advanced text atıyorum. Advanced olunca ne oluyorsa daha mı gelişmiş oluyor acaba? Hemen burada geldim. Metnimi buraya aldım. Sayfayı düzenle dedim. Metnimi buraya yapıştırdım. Bakın şurada da Bir alt satıra geçmişler. Biz de öyle yapalım. Daha şık olsun. Bunu da bu şekilde düzenledim. Yine benim sitemin genel yazı karakteriyle birebir yazı karakteri aynı olmadığı için çok aynı gözükmüyor ama olabildiğince benzer hale getirdim. Tekrardan şu column'un içerisine geliyorum. Yani konteynerin içerisine geliyorum. Ben bu ikisini karıştırıyorum konteynerlara yeni geçtiğim için. Bakın burada seçiliyken artı butonuna tekrardan tıklayarak bir buraya düğme ekleyeceğim. Button şeklinde arayalım. Buton diyelim. Ve şu butondan diyelim. Aynen bu buton daha güzel. Butonda da preset şeklinde bir bölüm var. Buradaki presetlerden, ön ayarlardan hazır bir ayar seçebiliyoruz arkadaşlar. Bu benim hoşuma gitti. Hesap oluştur şeklinde bir başlık var. Ve bir de sağa doğru ok eklenmiş durumda buraya. Buy this now'ı hemen hesap oluştur şeklinde değiştiriyorum. Ve burada General bölümüne tıklayaraktan metinle alakalı düzenlemelerimi yapıyorum. Bunların sadece baş harflerinin büyük olmasını istediğim için letter case'i bu şekilde düzenledim. Ve metnin beyaz renkte olmasını istiyorum. Çünkü Paramposta o şekilde hazırlanmış durumda. Hover'ına gelirsem de herhalde renk değişmiyor. Ama değişiyormuş. Mor oluyormuş. Hover'ını da ben de mor yapayım. Hemen sayfayı düzenliyorum. Sizlerle beraber ben de aslında bir yerde hem bu aracı öğrenmiş oluyorum hem de parça parça test etmiş oluyorum. Bu şekilde bir görünüm var. Beyaz hover'ına geldiğimde de bu şekilde mor oluyor. Çok güzel. Şimdi butonun kenarlıklarıyla alakalı ayarları düzenlemem gerekiyor. Bakın şuraya geldim, tekrardan buton ayarlarındayım. Background'ına geliyorum. Ve background color'ını şuradan sıfırlıyorum. Background'ında bir renk olmasını istemiyorum. Hemen burada bir border alanı var. Border'a geliyorum. Border'ı birmiş. Çok güzel. Bunun gri değil de beyaz olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi border ayarını da yaptım. Hesap oluştur şeklinde güzel gözüküyor. Ve bir de renginin hover'ını ayarlarsam artık tamamdır. Keşke background'ı yaparken onu da yapsaydım. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde background color'ının üzerine geldiğimde beyaz yaptığım yer var. Hover'ı da üzerine geldiğimde hangi renk olacağını gösteriyor bana. Hover rengini de beyaz olarak ayarlıyorum. Üzerine geldiğimde de bu şekilde beyaz gözüküyor. Gayet güzel bir hale butonumuz geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurada da bir şey eklemişiz ama bu ne, bunun ne olduğuna bakalım. Aynen bir buton daha eklemiştik, o kalmış. Bunu silelim buradan, ona gerek yok. Güzel bir hale getirdik. Bunların da aralarında ufak tefek paddingler var, boşluklar var. Bunları da buradan spacing alanından gruplandırabiliriz. Bakın üst tarafla bir 20 boşluk ekliyorum. Tekrardan geldim. Gel kardeşim. Neredesin? Size'da mısın? Spacing'de misin? Text spacing demiş. Sana da bir 20. Hatta 15. Belki 10 boşluk ekleyelim. Minimal hale getirelim. Sizi de istediğimiz gibi. Şimdi burada ikon var mı? Bir ona bakalım. Enable icon diyelim. Icon diyelim. Ve buraya right. Aynen bir sağ ok ekleyelim arkadaşlar. Bakalım bunun pozisyonuyla alakalı bir ayarımız var mı?
<laughs> Yerlerini de değiştirebiliyormuşuz. Bunlar da çok güzel özellikler. Şu hesap oluştura bakalım. Muhtemelen ikonun görünümüyle alakalı bir ayar burada mevcuttur ama çok derinlemesine ayarlar var. Onu böyle bir arkaya nereden atacağımı kolay da göremedim şu an. Aynen şuymuş. Diğer tarafa ekle ayarı varmış. Gözümüzün önünde duruyormuş arkadaşlar. Güzel bir hale getirdik. Sadece ikonun hover rengini şu hesap oluşturla aynı yapalım. Neredesin? Typography. Hover'daki rengi geldim, kopyaladım. Tekrardan icon bölümüne geliyorum. Icon deyince de böyle ikona <laughs> birazcık böyle enteresan geliyor kulağa. İkon olarak değiştirdim. Evet, hesap oluştur yaptım. Güncelliyorum. Tekrardan bakıyorum ne haldeyim, ne durumdayım diye. Evet, güzel bir hale getirdim. Şurada biraz daha boşluk varmış bu ikisinin arasında. O boşluğu da eklersem iyi olur diye düşünüyorum. Nerede benim konteynerim? Şurada. Gel bakalım konteyner. Hatta şu konteynere giriş yapmam lazım. Şuraya bir de fazladan yanlışlıkla konteyner eklemişim. Buna da gerek yok. Bunu silebilirim. Şu konteynerımın spacing bölümüne gelerek bu konteyneri yukarıdan marginle bir 30-40 ayırabilirim. Bunu ayırmak şuradaki arayı biraz daha açacak arkadaşlar. O aranın açılmasına ihtiyacım var. Evet, görüntü daha şık hale geldi. Şimdi buraya birazcık sihir yapmamız gerekiyor. Şuradaki column seçeneğine tıklıyorum ve buradaki background options'ına tıklayarak buraya upload an image bölümüne tıkladıktan sonra resmi ekliyorum arkadaşlar. Hemen altına gelip repeat bölümünü no repeat olarak ayarlıyorum ve burada görünümle alakalı bakın çeşitli seçenekler var. Bunları da ayarlayabiliyorum. Nerede nasıl olacağıyla alakalı da düzenlemeler yapabiliyorum. Contain diyebiliyorum. Düzenlemeler buralara ekleyebiliyorum. Şimdi burada spacing alanından birazcık boşluklar ekleyeceğim bu alana. Hemen şuraya bakayım. Bakın üste yakın, alttan uzak duruyorlar. Ben de alta biraz daha fazla şuraya boşluk ekleyeceğim. Üst tarafta da yakın olmasını isteyeceğim bunun. Hemen buraya geliyorum. Bunu paddingle de yapabilirim, marginle de yapabilirim. Ben paddingle yapmayı tercih ediyorum. 100 diyelim. Alta da 300 diyelim. 300 çok mu oldu? 250 diyelim. Yukarıya yakın hale gelmiş olsun. Güncelleyelim. Tekrardan bir sayfamızı yenileyelim. Evet, bakın bu şekilde bir görünüm oldu. Paramı andırıyor ama biraz daha aşağıda olması gerekiyor. 100 az oldu. Göz kararı bunu da 130 olarak değiştireyim. Tekrardan güncelleyeyim arkadaşlar. Yeniliyorum. Aynen, biraz daha böyle sanki bir tık daha iyi olmuş gibi duruyor. Hatta bir de şuradan margin deneyelim.
Bunu yaparsam yukarıya beyaz boşluk mu atar? Ondan emin değilim. Bir bakalım. Evet, margin biraz daha benim için iyi gibi duruyor. Gel kardeşim, 90 ol sen. Yukarıdaki header'dan ayrılmasını istiyorum. Evet, bu benim için daha iyi hale geldi. Bu şekilde bir görünüm oluşturdum. Burada da arkadaşlar bu alanı da tamamladıktan sonra sanırım ama bu birazcık büyük durdu bizdeki. Biraz bunlarla böyle belki oynayabiliriz. Size contain dedik ama auto diyelim. Auto dersek biraz daha böyle küçüldü. Biraz daha küçük olsun. Bu kadar büyük olmasın. Aynen. İdare eder. Şu alana bir buton bölümü daha var. Ondan da oluşturmak istiyorum. En sevdiğim bölümler böyle tekrar eden şeyler. Container'a geldim. İçerideki konteyneri buldum. Gel kardeşim dedim. Çoğalt dedim. Hemen 2D hale getirdim ve buradaki konteynere geldikten sonra bu konteynerin yönüyle oynayaraktan bunu aşağı doğru değil de yana doğru olarak tasarlayabileceğim. Hemen flex'i tıkladığım anda yan yana geldiler. Çok güzel bir hale geldi ve burada çeşitli ayarlar var. Nereye hizalayayım, nasıl hizalayayım, merkeze mi hizalayayım, aralarında boşluklar mı olsun? Bunlara göre de bu boşluklarla alakalı düzenlemeler yapabilirim. Buralarda hizalamayla alakalı opsiyonlarım, seçeneklerim var arkadaşlar. Mesela yukarıda mı dursun, aşağıda mı dursun, merkezde mi dursun, bunları ayarlayabiliyorum. Aralarında boşluklarla ayarlayabiliyorum. Etrafında ayarlayabiliyorum. Neredeyse yakın gibi düzenleyebiliyorum. Merkeze alabiliyorum. Başlangıcı alabiliyorum. Başlangıçta kalsınlar ama column gapları şöyle bir 50 olsun. Birbirlerine de çok yakın olmasınlar. Hemen tekrardan 50 yaptıktan sonra bir daha yeniliyorum. Evet, güzel bir görünüm elde ettim. Şimdi son olarak şuradaki resmi, tek resmi buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. İşin en kolay kısmı burası. Image Advanced bölümüne tıklıyorum. Ortam kitaplığına bakıyorum ve buraya indirdiğim resmi yüklüyorum. Sayfayı güncelliyorum ve paramın hero'sunu hemen hemen benzer şekilde yapmış oluyorum arkadaşlar. Param da bu şekilde duruyor. Biz de bu şekilde duruyor. Muhtemelen paramdaki bir tık daha yükseklik olarak bizimkine göre yüksek. Bakın buradaki VH'si 85 falan yaparsam, şu row'a gittim ben direkt. Ne olduğunu bildiğim için yenileyim. Biraz daha böyle paramı andırır hale getirdik sanki. Hatta 90 gibi sanki. 90 ol. 90 diyelim. Parama gelelim. Yenileyelim. Evet. Hemen hemen parama benzer hale getirdik arkadaşlar. Hiç bilmediğim bir sayfa inşa edici aracını ilk kez kullanarak sizlerle beraber güzel bir, yani güzel bulduğum, beğendiğim bir sayfayı Hero bölümünü taklit etmeye çalıştım. Videonun ilerleyen bölümlerinde sonraki haftalarda belki alt taraflara da eklemeler yapabilirim. Bugün pazar günü saat 15.43, videonun saat 7'de çıkması için burada bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz arzu ederseniz kanalımıza abone olarak, teşekkür butonlarına tıklayarak veya katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.